Evet arkadaşlar, sıcaklık yükselti ilişkisi. Şimdi sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörler içerisinde yükselti de var. E, fakat bunun şöyle bir farkı var. Yükselti dikey yönde sıcaklığı etkiler. Diğer bahsettiğimiz faktörler ise yatay yönde sıcaklığın dağılışını etkiliyor. E, sıcaklığın yükseklikle olan ilişkisini hemen şu dağ üzerinde verelim. Öncelikle şunu belirteyim. Sıca- e, yükseklik arttıkça sıcaklık azalır. Bu her iki yüz metrede bir derece şeklinde olur. Peki neden? E, neden böyle bir şey var? Çünkü arkadaşlar e, atmosferde gelen ışınlar gelen ışınlar kısa dalgalı şekilde gelir yeryüzüne ve <clears throat> gelen ışınlar ısıtmaz. Soğuk yeryüzüne çarpıp uzun dalgalı ışına dönüşen bu ışınlar giderken ısıtır. Yani atmosfer alttan ısıtır. Alttan ısıttığı için de e, sıcaklık yükseklere gittikçe düşer. Böyle bir durum var. E, bir dağ yamacında da e, üst kısmın soğuk olması, alt kısmın sıcak olması alttan ısınmayla ilişkili bir durumdur. E, gerçek izoterm haritalarıyla indirgenmiş izoterm haritalarında da bu mantık kullanılır. Örneğin Erzurum'un iki bin metre yüksekliğinde iki bin metre yüksekliğinde on derecelik sıcaklığını indirgeme yaparak, yani bu iki bin metreyi yok sayarak deniz seviyesindeki sıcaklığına ulaşmak istediğimizde, yani indirgenmiş sıcaklığına ulaşmak istediğimizde yine iki bin metreyi iki yüze böleriz. Buradan on çıkar. Mevcut e, sıcaklığına, yani on dereceye de bunu ekleriz. Ne yaparız? yirmi dereceyi bulmuş oluruz. Yani bir kentin, bir yerin e, gerçek sıcaklık değerini indirgenmiş sıcaklık değerine dönüştürmek istiyorsak öncelikle o kentin e, yükseltisine e, bakmamız gerekiyor ve bu yükseltisi e, ne kadar sıcaklık farkına yol açıyorsa e, bunu işlemde kullanmamız gerekiyor. Örneğin e, sekiz yüz metre yüksekliğindeki bir kentte yine işte on iki derecelik bir sıcaklık olsun. Bunu e, indirgemek istediğimizde sekiz yüzü iki yüze böleriz. Ne çıkar buradan? dört çıkar. Yani dört derecelik bir fark oluşturur bu. Bunu on iki dereceye eklediğimiz zaman Pardon, şöyle yazalım. on iki dereceye eklediğimiz zaman on altı dereceye çıkmış olur bu kentin sıcaklığı. İşte sıcaklık yükselti ilişkisi e, şu kurala dayanır arkadaşlar. Temelde sıcaklık yeryüzünde alttan ısınma şeklinde olur. Böylece yükseklere çıkıldıkça sıcaklık azalır. Türkiye üzerinden bir örnek vererek kapatalım. Örneğin İç Anadolu ve Doğu Anadolu karşılaştırmasında Doğu Anadolu'nun daha soğuk olduğunu görüyoruz. Erzurum'un Ankara'dan daha soğuk olması Erzurum'un daha yüksek olmasıyla ilişkilidir.